Bismillahirrahmanirrahim. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar değerli kardeşlerim. İnşallah kısa bir sohbette yine beraberiz. Konumuz Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri'nin menkıbeleri ve kerametleri. Biliyorsunuz peygamberlerin mucizeleri haktır. Evliyaullah'ın kerametleri haktır. Allah-u Teala o imkanları dostlarına vermiştir. Bir gün Kastamonu valisinin yanına bazı kimseler gelerek derler ki, efendim sizin çok sevdiğiniz Şaban Efendi asla cami cemaat nedir bilmez, yanı başındaki cami hiç gitmez derler. Vali Bey de nasıl olur, bu mümkün değil der. Tabi her zaman Allah dostlarının düşmanları her devirde olmuştur. Peygamberlerin ve Evliyaullah'ın istemeyenleri her zaman olmuştur. Emri bil maruf yapanlar her zaman eleştirilmişlerdir. Vali Bey bir vakit öncesi bunu görmek için abdestini alır, Hazreti Pir'in dergahına gelir. Sohbete katılır. Sohbetten sonra Hazreti Pir Şaban-ı Veli Hazretleri dervişlerine hadi evlatlarım siz camiye geçiniz buyurur. Herkes geçer. Vali Bey de oradan ayrılmaz. Tahmin ettiği bir şey var. Hazreti Pir hadi Vali Bey siz de camiye geçebilirsiniz buyurduğunda Vali Bey de efendim biz burada ikimiz cemaat yapalım, ben abdestliyim der. Vali Bey'in niyetini anlayan Hazreti Pir Şeyh Şaban Veli Hazretleri Vali Bey buyurur ki madem o niyetle geldiniz, bize söz veriniz, biz hayattayken sırrımızı ifşa etmeyiniz buyurur. Vali Bey de tam tahmin ettiği gibi efendim söz veriyorum, beni mahrum etmeyin, ben hazırım, abdestli geldimdir. O zaman vakit yakın, gözlerinizi kapatınız buyurur. Bir anda Vali Bey Beytullah'ın yanı başında kendini bulur. Beytullah'ta ezan okunmaktadır. Vali Bey o vaktin namazını ağlaya ağlaya duygusal bir halde Beytullah'ta kılar. Namazdan sonra Hazreti Pir Vali Bey'e gözlerinizi kapatınız buyurur. Vali Bey gözünü kapatır. Gözünü açtığında Kastamonu'da dergahta olduğunu görür. Ağlar, duygulanır ve kimse anlamasın diye Şeyh Şaban Veli Hazretleri Vali Bey'e artık gidiniz. Gidiniz tamam, fazla sırrımızı ifşa etmeyiniz buyurur. İşte Allah-u Teala bu dostlarına bu imkanları vermiştir. Buna tayyi mekan derler. Yani bunlar için zaman ve mekan olayı asla yoktur. Yine dergahında otururken Şeyh Şaban Veli Hazretleri Bir gün bunun yanına borçlu ve fakir bir kimse gelir. Der ki, efendim benim çok borcum var. Borçlarımı ödeme imkanım yok. Borç sahipleri de beni çok sıkıştırıyorlar. Çok dardayım. Aklıma siz geldiniz. Sizden bir dua istemek için geldim. Bu fakire dua buyursanız da şu borçlarımı ödeyebilsem der. Bir müddet murakabe halinde bekleyen Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri kendisine der ki, şu postumuzun altına elinizi sokunuz, oradaki paraları alınız der. Oradan bir miktar para alan borçlu kimse çekinir ve hepsini almaz. Şeyh Şaban-ı Veli buyurur ki, Allahu Teala oradaki paraların tamamını sizin için gönderdi. Hepsini alınız buyurur. Fakir kimse postun altındaki paraları alıp evine gelir ve paraları saydığında borçlarının tamamını ödeyecek kadar para olduğunu görür. İşte mübarek zatların himmetleri. Allah-u Teala himmetlerinden bizleri mahrum etmesin. Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri bir gün yine makamında otururken Kastamonu'nun bir köyünden fakir bir kimse gelir. Mübarek ellerinden öper ve der ki, efendim benim bir merkebim vardı. Onun ile ormanlardan odun getirir satardım, geçimimi sağlardım. Hayvanım öldü. Hayvan alma imkanım da yok. Bir dua buyursanız da Allahu Teala bize bir hayvan nasip etse. Aklıma siz geldiniz. Sıkıntılarım var. Onunla geçimimi sağlıyorum der. Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri bir müddet kendisine cevap veremez, bekler ve buyurur ki, madem buraya kadar geldiniz, biraz beklerseniz Cenab-ı Allah inşallah sizin için bir kapı açar. Siz biraz bekleyin buyurur. Bir müddet sonra at üstünde birisi belirir. Atın yedeğinde bir katır vardır. Gelir Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri'ni mübarek ellerinden öperek gelen kişi şöyle der. Efendim, ben bu hayvanı, bu katırı size hediye etmek için büyüttüm. Ama daha sonra getirecektim. Bugün içime bir his doğdu. Neden şimdi getirip hediye etmiyorum pirimize diyerek aldım getirdim. Hediyemi kabul ediniz der.
Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri de getiren kişiye dua eder, memnuniyetini bildirir ve fakir kimseye dönerek bak bakalım beğeniyor musun buyurur. Cenab-ı Allah bize olan muhabbetinizden dolayı o zayıf hayvanın yerine daha kuvvetli bir hayvan size ihsan etti. Alın götürün buyurur. O fakir kimse ağlar, çok sevinir, hayvanı alıp oradan gider ve rahatlar. Cenab-ı Allah, Allah dostlarına bu gibi şeyleri çok görmemiştir. Bir gün Şeyh Şaban Veli Hazretleri'nin elinde bir yara oluşur. Kimse nedenini bilmez. Merhem uygularlar. Dervişan seferber olur. Efendim ne oldu? Ağır bir yara. Allah bilir buyurur. Kimseye sır vermez. Bir müddet sonra Kastamonlu bir Osmanlı askeri savaş dönüşü dergaha gelir. Hazreti Pir'in mübarek ellerine ve ayaklarına sarılır. Ağlar. Kimse bir şey anlayamaz. Hazreti Pir de tamam evladım hadi sen evine git tamam diyerek teskin eder. Daha sonra bu asker dışarı çıktığında dervişan merak edip sorarlar. Ne bu halin? Neden bu kadar ağlıyorsun derler. O asker de ben savaştan geliyorum. Düşman ile savaşırken kılıç elimden düştü. Tam düşman beni öldürecekken Hazreti Pir aklıma geldi. Himmet ya pirim dedim. O anda pirimizin mübarek elini gördüm. Kılıcı tuttu. Ben de yerden kılıcımı alıp düşmanı öldürdüm diyor. Yoksa düşman beni şehit edecekti diyor. Onun için çok severim pirimizi. Onun için ona saygımı göstermeye geldim diyor. İşte Hazreti Pirimizin mübarek elinin neden yaralandığını o zaman anlamış olurlar. Allah-u Teala şefaatine ermeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Yine Kastamonlu bir kimse kervanlar ile hacca gider. Orada hastalanır, hac vazifesini yapamaz. Kervanlar dönerken çok zayıf düştüğünden onu yanlarına almazlar, orada bırakırlar. Çünkü uzun bir yolculukta bunun yola gidecek durumda olmadığını görürler.
O kimse daha sonra kervanlar gittikten sonra yavaş yavaş Cenab-ı Allah şifa verir, iyileşir, ayağa kalkar. Ancak orada kimseleri olmadığı için, kalacak yeri olmadığı için müşkül bir halde kalır. Gece ağlar, gündüz ağlar. Böyle bir gün ağlarken bir mübarek zat yanına yaklaşarak neden ağladığını sorar. O der ki böyle böyle tek başına gitsem bu çölleri aşamam. Burada bildiğim kimsem yok, kalacağım yerim yok, ondan ağlıyorum der. Yanına gelen zat ona der ki şu altın oluğun karşısındaki şu direğin altına ezan ile beraber bir mübarek zat oturur. Yeşil cübbesi ve sarığı vardır. Bu zamanın kutbudur. Sen halini ona arz et. Onlar Allah dostudur. Umulur ki sana yardımcı olur der. O kimse beklerken ezan okunur ve o direğin altında Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri'nin oturduğunu görür ve tanır. Kastamonlu olduğu için hemen tanır, mübarek ellerine sarılır. Efendim böyle böyle çok sıkıntıdayım der. Pirimize namazdan sonra konuşalım buyurur. Namaz bittikten sonra bizim bir şartımız var. Bizim sırrımızı kimseye biz hayattayken söylemezseniz inşallah Allah-u Teala size yardımcı olur buyurur. O kimse de söz veriyorum efendim, asla sırrınızı siz hayattayken söylemeyeceğimdir. O zaman gözlerinizi kapatınız buyurur. Gözlerini açtığında Kastamonu'ya hakim bir tepenin üstünde olduğunu görür. Hemen koşar ayak şehre iner, evine gelir. Evine geldiğinde hasta olduğu haberlerinin geldiğini ve ailesinin onun için yas tuttuğunu görür. Bir anda evine girdiğinde duygusal anlar yaşanır ve hemen ailesinden izin alarak dergaha koşar ve Şeyh Şaban Veli Hazretleri'nin ellerine sarılır. Ağlar, duygulanır. Dervişan da şaşırmıştır. Neden böyle yaptığını anlamazlar. Şeyh Şaban Veli Hazretleri de hadi artık, tamam artık, yeter artık, evine gidebilirsin diyerek onu teskin eder, evine gönderir. Şeyh Şaban Veli hayattayken de bunu kimseye söylemez ve vefatından sonra da bunları insanlara anlatmışlar. Allah-u Teala bu zatın şefaatinden bizleri ayırmasın. Cenab-ı Allah hem dünyada hem ahirette himmetinden bizleri mahrum bırakmasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.